Ya aga be.
Ayağımdan vurmuş ya.
Oy.
Abi.
Arda ne yaptı, içimizden geçti mübarek.
Tertemiz.
Oy var ya. Oğlum bir anda yok olduk.
Arkanızdayım.
yüz dört kanka. Sova.
Of of, biz nasıl bir maç alacağız ben de bilmiyorum. Delilendim altı iki abi ya. Vallahi çok.
Oha! Parmakla.
Allah'ım ya. Bu işler hiç iyi gitmiyor abi. sekiz iki ne ya? sekiz iki ne ya? Takım olarak aynı kill'de gitmemiz çok acayip abes. Adamlar of, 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 of.
Bakın şimdi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant ile karşınızdayım. Bakalım tanımadığım takım arkadaşlarım var. Güzel bir maç çıkarmaya çalışacağım. Videoya güzel bir like atarsanız daha fazla bu video gelebilir arkadaşlar. Lütfen video güzel bir like'larınızı bekliyorum. Halen kanala abone değilseniz abone olarak bizleri mutlu edebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hızlı bir şekilde maça dönüş yapalım. Bakalım. Hadi bakalım güzel bir maç çıkaralım arkadaşlar. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz abi. Sizler için her şeyi yapmaya çalışıyorum. Sizler de inşallah bu videoyu güzel bir sonuna kadar izlerseniz ayrıca çok mutlu olurum abi. Hadi başlayalım. Let's go, let's go, let's go. Let's go. Düzceli bir kardeşimiz var. İsmini sormadım ama e, hangisiydi o? Onu bilmiyorum vallahi. Bir maç içerisinde söyler zaten, sesinden tanırım ben. E, öbürlerine mik açmadı. İnşallah açar.
Kardeşim olsam bu kadar sevmem. Gel biraz.
Let's go. Abi bir A mı deneyelim abi? Bence ilk el C deneyelim mi ya ben?
Dolduruyorum.
Kanka kafana göre neresi istersen.
Hadi.
Fark etmez. Ona göre smoke atayım.
Gel C'ye girelim ya, ilk elden C deneyelim. Yaparız bir şeyler.
Tamam.
Oo, Assassin's Creed de konuştu vallahi. Assassin's Creed. Creed, Assassin's Creed. Hadi bakalım. Abi hadi bakalım.
Burası.
Bu arada takım eşit yani.
Burası.
Demir var, bronz var. Ben de bronzum. Ben o kadar iyi oynamıyorum ama nasıl bronz oldum ben de halen şüpheliyim. Bizim takım şey çekmiş abi full. Bir şeyler çekmiş o silahta, neyse işte. Hadi bakalım, let's go.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Ultim hazır değil.
Kendime can bastım. Can istemezseniz sevinirim.
Of. Dolduruyorum.
Dönelim mi? Ne yapalım?
Spike'ımız düştü.
Ay ya.
Spike bende.
Ben ne vurdum mübarek.
Dönün isterseniz.
Can var mı?
Can şu anda yok.
Can var mı?
otuz saniye beklemem lazım reis. Reis dön istersen diye.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy.
Ya sağlık olsun.
Sağlık olsun ya, sağlık olsun. Orada aslında dönseydik çok iyi olurdu ama dönemedik ya. Neyse. İyi. Kalkan tam çekmesek yarım çekeriz. Eko kalalım. Abi ya ben bu maç biraz sıkıntılı geçecek ama. Hadi bakalım. Ya, çok güzel, çok keyifli ya. Nereye girelim reis? Ya da ses verelim bir yere.
Kanka nereye istersen. A dönelim istersen bu sefer de.
Tamam deneyelim. Ya siz nasıl istiyorsanız öyle oynarız.
Bir olalım.
Sıkıntı yok yani. Hadi bakalım.
Bomba dostum yolda.
Karşıda Sage var mı? Her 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 Valorant'ı kaç kere oynadıysam oynayayım abi. Bir Sage oluyor.
Toprağa.
Efsane vurdum abi.
Yük kalmadı.
Abi. Arkadan geliyor bizim base. Abi ben bunu alabilecek miyim? Arkadan geliyor bizim base, dikkat. Heaven var.
Sage can var mı ya? Kısadan geleyim.
Ya reis bizim base geldi. Bizim base geldi. Bir de Heaven'da. Heaven'da var. Heaven'ı halledersin.
Uzun var.
Bir de uzun işte. Aynen.
Uzunu arkalamaya çalışıyorum.
Çözmüyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya aga be.
Ay ya. Ayağımdan vurmuş ya. Koşarken vurdum ipne.
Helal helal. Bravo ya takım, bravo.
Kaybettiler. Şimdi sıra bizde.
İyi ölmedik. Ölmemeye devam. Devam ki. Hadi bakalım. İyi ki bu silah almış. Çünkü çok fazla bir şey yapmadım. Geride kaldım. Geri planda kalmak. Aslında Sage'in mantığı bana göre oyunu oynadıkça arkadaşlar. Bu arada ben oyunu çok fazla e, video dışı veya yayın dışı vesaire çevre bizim dostlarla oynadım, kardeşlerimle. Yani Sage'in mantığı geride kalıp yani can vermek. E, bomba site'a kurulduğun zaman otomatikmen ona
Spike bende. Düşman görüldü.
Dönebiliriz isterseniz C.
dönelim bence.
C dön hemen ya.
Dönelim dönelim ya. Double'lara gidelim ama sessiz gidelim. Sessiz sessiz.
Double door.
Ya yüz on yedi vurdum öldüm ya.
Olsun be reis. Omen gel dönelim biz. Seri dönelim Omen hızlı.
Birim yüz on yedi.
Duvar kuruldu.
Kur kur şey Ömer seri kur kanka.
Kuruyorum reis.
Spike yerinde.
Açılma açılma Sage. Uzun geliyor.
Rakip öldürüldü.
Helal. Uzun var.
Sahtekar öldü.
Helal Sage.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi ama.
Son düşman temizlendi.
Arka.
Site'e güzel.
Aldık, helal helal, bravo. Şu silahı vereyim, pantımı almayın. Ben atayım size.
Bombaları yiyince kaçışacaklar.
Ben pantımı oynamıyorum.
Phantom ben alırım ya.
Hepsini tek tek avlarız.
Abi efsane bak, böyle sakin oynamak lazım. Güzel oynuyoruz takım. Böyle yavaş ve sakin.
Eyvallah kanka, sağ olasın.
Teçhizat lazım.
Ne demek? Ya hiç güzel olmadı bu. Ama çevirebiliriz ya bence. Hadi takım, inanıyorum size. Hadi ya çeviririz ya.
E, savunmamız bizim daha güçlü. Bizde hem Cypher hem de Sage'imiz var.
Aynen öyle. Oy. Ya Allah'ım ya.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz yirmi vurdum Sage'e.
Ya.
Ya. seksen vurmuşum ona da.
Ben A'ya şey koyayım mı? Duvar koyayım mı?
Tamam ben. Gel Cypher gel.
Uzun girişine.
Cypher gel, sen C tutarsın oğlum, niye A gidiyorsun?
Ee, şey Sage B'ye duvarlar mısın?
Cypher, Cypher C için.
Nereyi? Nereyi?
Sage kanka sen B'ye duvarla şurayı ya.
Okey.
Ben double sana C uzun bak kanka.
B'yi duvarla sen. Tamam ben de la- long bakarım.
Aynen aynen.
Bari karşıma direkt vuruyorlar.
Bu böyle gitmez.
Eko öyle olduğu için rahatım ya. Çok fazla hemen öleceğimi düşünmüyorum hileli diye.
Bariyer kuruldu.
Mid var.
C mi deniyor lan?
kırk yedi elli beş elli beş.
C. C'ye girmişler.
Spike yerleştirildi.
Burası. Burası.
Kaç tane vuracağım mübarek ya?
Bir düşman kaldı.
kırk yedi.
Vur onu. Tamam.
Helal size be.
Çöz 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 çöz.
Bravo ya.
Tamam. Al bir tane şerif kanka istiyorsan.
Kaç tane vuracağım ya?
Aa, patlamayacak mı şimdi?
Mübarek hangisini döneceğim şaşırdım. Neyse helal takım be. Bravo.
Rüzgar, yolu göster.
B yine duvarlıyorum. Duvarlıyorum.
Aynen kanka devam et öyle ya.
Eko alsak. Şunu Guardian almak istiyorum ben. Bu silah çok hastayım. Sizler de hastaysanız yorum kısmına mutlaka belirtin. <laughs> Ay hasta ama silah hastası tabii ki de. Oyun hastası yani kısaca. <laughs> Normal hasta Allah göstermesin ya. Şu dönemde hastalanmayın gençler. Dikkat edin. Evde dikkatlice kalın.
Dümdüz edelim. Bariyer kuruldu.
Helal sana, ne yaptın be?
Ben kaçamadım. yüz vurdum birime.
Bir düşman kaldı.
Takım helal.
Helal.
Yine eko kaldılar.
<laughs> Orada üç kişi arka arkaya indirdim ya.
Bunlar buralar olacak mı? Bakayım dur.
O çok iyi oldu.
Diablo çeker abi. Diablo çekerse ya ihtimal. Yani alacağız ya. Bu maç bizde gibi döndürdük sanki ya. Çok kabus gibi geçen bir maçı döndürmek de bizim işimiz herhalde. Savunmayı iyi yapıyoruz ama biz.
Buradan çeviririz bu arada. S- Savunmada çok güçlüyüz biz.
İnşallah inşallah. Gerçekten gerçekten güçlüyüz abi. Çocuğun dediği doğru çıktı.
Ya baktık kötü gidiyor. Odin çeksek ya. Öyle yaparız.
Aynen.
<laughs> Bizim takıma bak ama o dip çekenler çok küfür ya.
Duvar.
Lego izlediğimi söylemiş miydim?
Burası boş.
Ağlarmış ağlarmış. A
Ama
Ağlar mı?
oynuyorlar.
okey.
Tamamdır, döndüm.
Okey döndüm. Helal helal.
Düşman görüş, görüş kısıtlanıyor.
Jet geri çekil, can al.
Senin için. Dolduruyorum. O.
Bir düşman kaldı.
Wow.
Ne yaptınız oğlum?
Tertemiz.
Helal.
Hele iki al.
Tertemiz aldık.
Abi. <laughs> Helal size.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım.
<laughs> Abi oğlum ben. Yine duvar çekeyim abi. Sattım bir tık ama ya. Sage öyle bir tarama şeklim var oğlum. Kafayı denk getiriyorum ama ben bu kafa belki şu ne oluyor? E, cross cross'umdan kaynaklı vuramayabilirim ama ama cross da güzel yani. Geri geldiğinde güzel vuruyorum da demek ki elimin ayarında yok.
Ben Odin oynuyorum ya. Artık bu maçta.
O dün mü be? Reis küfür yersen <laughs> hazır ol.
Önemi yok.
Bariyer kuruldu.
C uzun mu?
C uzun var.
C var da pingim var çok ya.
Bas alayım.
Düşman görüldü.
Ya Sumon içinde sağ tarafa geçti. C'ye girdiler sanırım. Kim kullanıyor lan? Reis'e bak hele.
Bir düşman kaldı.
Helal be size. Efsanesiniz sakın.
Silah var. Gücünüzü toplayın. Bir savaş daha var.
Ay. Hmm. Tamam artık normal öldüm abi. Silahımı normal düze çekebilirim artık. <laughs> Gerçekten. <laughs> Karşı tarafa göre yine iyiyim ya. Bir tık iyiyim. Çok öl çok ölüyorum abi ben. Çok atlıyorum. Aslında Sage'in karakteri dediğim gibi geride durmak ama ben çok atlıyorum abi.
Omen, Omen gitme.
Duvar kuruldu. Bomba dostum yolda.
Omensiz de ona göre dikkat edin. Helal Jet. Jet. A girdiler sanırım. A.
Spike yerleştirildi.
Kal orada.
Lan sol alt var, sol alt.
Bir düşman kaldı.
Ar- Arkanda.
Ayakta kalan son oyun.
Ya Heaven altı, Heaven altı ya. <laughs> A F K değil mi? Aga be. Onu da alırdım aslında ya.
Ee, Omen
Ah Omen ah. Tam da kritik yerde. Bağlantısı kopmuş ya.
gelir inşallah ya.
İnşallah. Çok da güzel gidiyordu maç ya.
Evet, sekişmeye gidiyordu.
Tek tabanca.
Abi ay güzel temizledim de nasıl vuramadım ben onu? bir, iki, üç vurdum. Dördüncüyü vurdum. Yok dördüncüyü vuracaktım. Bir tane vurmadım. Çünkü bir tanesi vurdu.
Yeniden savaşa.
Aynen.
Ben yorulmadım. Ya siz?
Odin üstü. Odin, Odin'in parası ne kadarmış lan? Odin üç bin iki yüz alınır mı? Alırım ama. Yok gerek yok. Abi o çok iyi gidiyor maç. Allah Allah dedik Genç Osman. Alacağız maçı.
Omen double door tutsana kanka. Omen sen double door bak. Adam A W P bakıyor zaten oradan.
Tamam bir dakika. Smoke'layıp geçeceğim.
Öyle yapalım o zaman.
Gidelim.
Tamam.
Bariyer kuruldu.
Lego izleyicim söylemiş miydi? Hı hı.
A var, A var, A var. Çok fena A var.
Döndüm.
A'ya smoke geldi.
Düşman görüldü. Dostlarımı yok. Hadi bakayım.
Bir düşman kaldı.
Oğlum ben ne oynadım? Helal be takım, bravo, ne yaptık be?
Tertemiz.
Helal size be. Abi ne iyi vuruyor oğlum, ben iyi vuruyorum.
Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Helal lan bana. Helal lan bana. <laughs> Bu vuruşlara güzel bir like gelebilir arkadaşlar bence. Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Bence çok iyi bir like gelir. Hadi bakalım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Oğlum ne oynadım lan? Ama güzel. Adamlar her seferinde o şeyi götürüyor. Sağ tarafa geçiyorum. Birini vuracağım. Sonra sola geçiyorum. O da bana... Ama Odin'e karşı çok güzel ee, tuttum yani. İyi tuttum. Bayağı iyi tuttum abi.
Bariyer kuruldu.
Omen gösterme geliyoruz.
Ya.
Av başladı.
yüz iki. doksan dokuzda doksan dokuz vurdum çocuğa.
Bir düşman kaldı.
Helal be, elinize sağlık.
Helal takım, bravo. Elinize sağlık. Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Adım adım ileri.
Oy. Abi efsane bir maçtı. Gerçekten efsane bir maçtı arkadaşlar. Yeniliyorduk. Çok güzel comeback attık. Böyle bir comeback görmüyorum. Gerçekten videoyu beğeneceğinizi umuyorum. Sizler bu videoya güzel like atacağınızı düşünüyorum. Sizlere izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Tanımadığım kişilerle bir e, e, Valorant oynadık. Takımı hiç tanımıyordum abi. Ama gerçekten çok iyiydik. E, geri düştük. Moraller düşüktü. Sonradan bir anda bir comeback atıverdik abi. Maçı ve sonunda kazandık. Gerçekten süper kazandık. Elinize sağlık diyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.
It's black and white.